Merhaba, bu videomuzda size Samsung 55JS9000 akıllı televizyonu tanıtıyoruz. 55JS9000 model isminin içinde bulunan 55'te zaten anlaşıldığı üzere 55 inçlik curved bir televizyon. Samsung'un gerçekten çok ince, çok akıllı ve iyi bir işletim sistemine sahip olan gerçekten güzel teknolojiye sahip bir televizyon. Şimdi gelin o teknolojileri ve televizyonu inceleyelim. Fiziksel özelliklerinden başladığımız zaman dediğim gibi 55 inçlik curved bir teknoloji. Bu curved teknoloji aynı zamanda derinlik iyileştirme teknolojisine sahip. Birazdan ondan bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde kullanılan malzeme, dizayn ve hatlar bakımından gerçekten çok kalite hissiyatını yaşatan bir televizyon. Ayağı ve üstten gelen ekranın bütünüyle devam eden, arkasında da aynı renk tonlarını barındıran, bütünlüğünü bozmamış ve arkasında da televizyonun üzerinde fazla bağlantı noktasını bulmaması sayesinde bir bütünlük korumuş. Şimdi fazla bağlantı noktası yok derken televizyonun cihazın kendi üzerine fazla bağlantı noktası yok. İki tane bağlantı noktası var. Bir tanesi USB port, diğeri de One Connect dedikleri tek bir kablo bağlantısı olan bir giriş. Şimdi peki bağlantı noktası yok, biz bu ara bağlantıları nasıl kullanacağız derseniz burada görmüş olduğunuz harici kutu sayesinde kullanacağız. Samsung gerçekten bu tasarımda önemli bir değişikliğe gitmiş. Üzerinde hiçbir bağlantı noktası yok. Sadece görüntülü konuşma için ya da kamera bağlamanız gerektiği noktada direkt onu kutudan almak yerine televizyon arkasındaki USB'den almanız için bir tane USB koymuş, USB port koymuş. Onu da gerçekten güzel tasarlamış bir kapak sayesinde gizlemiş. Yani bu yüzden de USB stick'iniz arkada bir fazlalık olarak gözükmüyor. Aksine gizlenmiş olarak bulunuyor. Hemen televizyonun sağ tarafında power girişinin yanında da One Connect, yani bu kutuyu televizyona bağlayan giriş mevcut. Şimdi harici bağlantı noktalarının bulunduğu kutudaki bütün enerjiyi, bağlantıyı tek bir kabloyla sağlıyorsunuz. Peki bu harici bağlantı noktalarının bulunduğu kutuda neler mevcut? İsterseniz bir onlara bakalım. Bu harici bağlantı kutusunda 4 adet HDMI, 1 adet USB 3.0, 2 adet USB 2.0, internet bağlantısı için LAN girişi, kart girişi, dijital ses çıkışı, dijital uydu alıcısı ve komponent bağlantısı bulunuyor. Şimdi bir uydu alıcısından çok daha az yer kaplayan ve gerçekten bu tasarımla da bütünlüğünü korumuş şık bir bağlantı noktası yapmışlar. Dilerseniz bunu televizyon ünitelerinizin altında, yanında ya da televizyonun direkt altında kullanabilirsiniz.
Bağlantı noktalarına ek olarak bu harici kutunun iki tane önemli özelliği mevcut. Şimdi bir tanesi burada görmüş olduğunuz tasarımda, dizaynda gayet yerinde ve şık olarak tasarlanmış mukavemetli bir ayak görüyorsunuz. Ama dilerseniz siz bu ayak standını kullanmak yerine VESA standartına uygun olan bu Samsung televizyonu duvara asabilirsiniz. Duvara astığınız noktada bağlantı noktalarına erişim zorlaşıyor ve bizi gerçekten çok uğraştırmaya başlıyor. Herhangi bir USB stick takmak istediğimizde bile çok fazla uğraşabiliyoruz duvara monte edilmiş bir televizyonda. Birincisi, bu kutu sayesinde herhangi bir zorlanmaya ya da bu tarz bir olumsuz durumla karşılaşmıyorsunuz. İkincisi de şu, televizyonunuzu aldığınız ömür boyu kullanmak istiyorsunuz ama teknoloji geliştikçe yeni yeni bağlantı noktaları çoğalmaya ve üremeye başlıyor. Ya da televizyonunuzdaki bağlantı noktalarının sayısı artık ilerleyen zamanlarda size yetmeyebilir. Samsung televizyonunuzu değil ama burada bu harici bağlantı kutusunun yeni bir modelini ürettiği takdirde siz daha fazla bağlantı noktası ya da yeni bağlantı noktaları bulunan kutuyu televizyonunuzu değiştirmeden sadece kutuyu güncelleyerek sahip olabilme imkanı sağlıyor. Tabi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Televizyonun inceliğini sağlayan şey de bu bağlantı noktalarının televizyonun dışında olması. Bu sayede çok şık ve ince bir televizyona sahip olabiliyorsunuz. js9000 3840'a 2160 çözünürlüğe sahip 4K ve 3 boyut özelliğine sahip bir televizyon. 4K kaynağa çok fazla ulaşamıyoruz bugünkü teknolojide ama yakında illaki evlerimize oynatıcılarda, DVD oynatıcılarda, yayınlarda 4K çok sıklıkla karşımıza gelecek artık, hatta normal bir yayın şeklinde haline gelecek ama bugün 4K yayın yok diye ya da kaynak yok diye biz 4K'dan mahrum mu olacağız? Hayır. İçinde var olan teknoloji sayesinde Full HD bir görüntüyü görüntünün kalitesi bozulmadan daha yüksek çözünürlüklerde ve kaliteli bir şekilde izleyebiliyoruz. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Aynı zamanda Samsung panellerinde, televizyonlarında, telefon ve tabletlerinde dahi gerçekten görüntü kalitesine ve görüntü teknolojilerine çok önem veriyor. Bu anlamda da geliştirmiş olduğu teknolojiler var. Şimdi söylemiş olduğumuz bu yeni teknolojileri görüntüsünde, görüntü kalitesinde hissettiriyor Samsung. Tabii ki en önemli özellikleri bunlar ama dilerseniz önce gelin diğer özelliklerini bir göz gezdirelim. Hemen ondan sonra da en önemli özellikleri, yani görüntü teknolojisiyle ilgili detaylandıralım.
JS9000 akıllı bir televizyon. Dolayısıyla internete bağlanabiliyor ve içerisinde bir işletim sistemi mevcut. Yeni bir işletim sistemi, Samsung'un kendi geliştirdiği Tizen işletim sistemi mevcut. Dolayısıyla bu televizyonla internette gezinebilirsiniz. Herhangi bir farklı bir ara kaynağa ihtiyaç duymadan sosyal ağlara bağlanabilirsiniz. İsterseniz görüntü konuşmalarınızı yapabilirsiniz. Aynı zamanda televizyonunuza akıllı telefonlarınızı ve tabletlerinizi bağlayabilirsiniz. Yani sadece akıllı telefonlarınız ya da tabletlerinizdeki görüntüye orada kısıtlamadan kendinizi 55 inçlik 4K'lık bir televizyonda telefonlarınızın ya da tabletlerinizin bütün paylaştığınız görüntülerini burada paylaşabilirsiniz. Ara bağlantı noktasında LAN girişi olduğundan bahsettik. Yani kablolu bir şekilde internete bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda televizyonda Wi-Fi AC teknolojisi, yani Wi-Fi'deki en ileri teknoloji mevcut. Bu kadar fazla bağlantı noktasının ve görüntü kaynağını bağlayabildiğiniz bir televizyon tabii ki medya oynatıcısı özelliği olmadan olmaz. JS9000 medya oynatıcısı özelliğine sahip ve bugün piyasada bulunan bütün popüler medya formatlarını rahatlıkla oynatabiliyorsunuz. Bütün bu işlem gücünün arkasında 8 çekirdekli bir işlemci var. Bir televizyon için oldukça, hatta hayli fazla bir işlem gücü. Bu sayede yani yapmış olduğunuz işlemler, arayüzün kullanımı ve akıcılıkta hiçbir sıkıntı ve sorun yaşamıyorsunuz. Gayet hızlı ve akıcı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Peki bu akıllı televizyonu kontrol etmek için neye ihtiyacımız var? Akıllı bir kumandaya ihtiyacımız var. Samsung kumandasında da hayli güzel bir tasarıma imza atmış. Gerçekten el dolduran ve sizin ergonominize uygun şekilde tasarlanmış. Aynı zamanda uzaktan sanki kablosuz bir mouse kullanıyor musunuz hissiyatı yaratan bir teknolojiye de sahip. Bugün bu teknolojilerin en büyük sıkıntısı çok fazla karmaşık olması. Samsung bu anlamda da işletim sistemi gibi ve diğer teknolojileri gibi burada da sadeliğe ve ergonomiye önem vermiş. Çok az sayıda tuş mevcut ama menünün ve kullanımın Türkçe olması ve rahat olması dolayısıyla bu tuşlar zaten size hayli hayli yetiyor. Rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz televizyonu. Televizyonun dahili ses sistemi 60 wattlık kaliteli bir hoparlör sistemine sahip. Aynı zamanda üzerinde 2 adet woofer mevcut. JS9000 bu saydığım bütün özellikleriyle gerçekten göz dolduruyor ve kalitesini hissettiriyor. Peki JS9000'in diğer modellerden ve rakiplerinden ayıran görüntü özellikleri neler, görüntü teknolojileri neler? Gelin onları hızlıca inceleyelim. En önemli teknolojilerinden bir tanesi tabii ki nano kristal teknolojisi ama onun öncesinde String Bright dedikleri bir teknoloji var. Burada da zaten görüntüde gördüğünüz gibi ikiye ayırmış olduğu fotoğraflarda. Burada şimdi parlaklık vermeye çalışırken maalesef görüntüdeki o siyahı ve renkleri gerçekliğini ve derinliğini kaybediyorsunuz. Yani daha parlak bir görüntü sunayım derken siyah çok daha açık renkli ve kötü bir siyaha dönüşüyor. Nano kristal teknolojisinde de yine burada görmüş olduğunuz bir örnekte Bu seride kullandığı bu nanokristal teknoloji sayesinde çok daha canlı renklerle size bir seyir imkanı sağlıyor. Burada zaten yine gördüğünüz gibi rengi vermeye çalışırken bir solukluk ve bir lezzet eksikliği diyelim isterseniz ona, elmaları da görmüşken burada. Ama diğer taraftaki görüntüye baktığınız zaman gerçekten çok canlı ve çok daha doğru bir renk yakalıyorsunuz. Görüntü aslında 3 boyutludur ama yani biz 2 boyutlu bir perspektiften bakıyoruz ama aslında orada bir derinlik mevcut. Şimdi bu tarz görüntülerde, filmlerde, fotoğraflarda, videolarda bu derinlik ne kadar fazlalaşırsa o detaylar yavaş yavaş kaybolmaya başlar. Ama buradaki Samsung'un bu JS9000'deki derinlikteki o detayları gösteren teknoloji sayesinde gerçekten filmi izlerken en ufak detayları bile çok net yakalayabiliyorsunuz. Daha önceki modellerde ve serilerde gördüğümüz mikrodimming teknolojisi yine burada da varlığını sürdürmeye devam ediyor. Plazma televizyon kullanıcıları hatırlayacaktır artık bugün çok fazla yok. Yani üretim anlamında, kullanım anlamında plazma teknolojisi yok ama hala insanların aradığı ve söylediği bir gerçek var plazma teknolojisiyle ilgili olarak. En doğru siyahı, en yoğun siyahı göstermesiyle ilgili. Şimdi LCD televizyonlar JS9000'e kadar bunu yakalayamadı. Ama o aramış olduğunuz ve hep söylemiş olduğumuz meşhur siyahlar, doğru siyahlar JS9000'de varlığını sürdürmeye devam ediyor. Öncelikle az önce de bahsetmiş olduğumuz doğru siyahı, canlı renkleri, derinlikteki o detayları kaybetmeyen, kaybetmek istemeyen sinema severler, Curve teknolojisine sahip 4K'lık 3 boyutlu bir televizyon arayanlar, Samsung'un sunduğu arayüz, işletim sistemi ve yenilikçi çözümler arayan bütün kullanıcılar rahatlıkla 55JS9000 tercih edebilirler.